on Şubat Çarşamba. Herkese merhaba. Eskişehir Net onda on başlıyor. Gündemi özetlemek için karşınızdayız. Öne çıkan başlıklar, dünden kalanlar, bugün neler olacak? Biraz bakmak istiyoruz. Konuk olursanız, bizlere eşlik ederseniz çok seviniriz. İyi haberlerimiz var ama önce şu havalar ve havaların getirmiş olduğu rehavet. E, dün e, İhlas Haber Ajansı bir haber servis etti. Aslında hepimiz dışarı çıktığımız zaman biraz görüyoruz. Ama insanlara da artık kimseye bir şey diyecek halimiz kalmadı. Şöyle ki bunaldık. Bir yıl oldu. Herkes evinde. Sağlık çalışanları başta olmak üzere, altmış beş yaş üstü vatandaşlarımız başta olmak üzere, çocuklar, gençler, yani onlar biliyorsunuz hafta içi bir kısıtlamaya tabi. Herkes, herkes, çalışanlar, patronlar, hepimiz e, tükenmek üzereyiz. Öyle söyleyelim artık. E, aşıyı biraz bekledik. Tünelin ucundaki ışık dedik. Başka başka şeyler söyledik ama bir yandan apartman karantinaları, işte günde yüz kişinin öldüğü bir ülkede yaşıyoruz. Vaka sayılarının tekrar artması, bazı kısıtlamaların işte kalkması ya da okulların biraz açılacak olması da herkesi biraz daha tedirgin ediyor. Mutasyonlu e, virüsle başımız belada. Buna rağmen işte fotoğraflar böyle. Dün Eskişehir'de e, biz de birkaç yerde noktada gezerken sizlere fotoğraflar, videolar paylaştık. Dedi ki e, insanlar bu nedir? Herkes ne yapıyor? İşte herkesin bir işi var. Kimseyi de bilemiyorsunuz. E, yani oralarda gezmek de aslında bir insani bir duygu ya da bir ihtiyaç. Şöyle bir ne olduğunu görmeniz lazım. E, bu da bir insanlık, ne diyeceğimizi de çok bilemiyoruz ama geziliyor işte. Kiminin işi var, kimi geziyor ama böyle buradan gördüğümüz zaman tepkiyi hemen e, böyle altına yorum yapıyoruz. Gelin bakın ne iş yapıyor bu insanlar, ne geziyor orada falan. Bu kafayla giderse bu virüs bitmez, tükenmez diyenler var. İşte o dün hava sıcaklığı da hani böyle bir kış olsa, Ocak olsa, Şubat olsa gerçekten belki biraz hani evlere kapanacağız ama on yedi dereceyi gördü dün. Kendimizi dışarı attık. Biz de bir yere giderken, birkaç ziyaret yaparken adalardan geçmek zorunda kaldık. Porsuk Bulvarı'ndan. E, inanılmazdı. Ya insanlar yerde yemek yiyenler, ayakta bir şey içenler, E, çok iyi değil durumlar. Dün bir kaybımız vardı. Eskişehir'in eski milletvekillerinden Sadri Yıldırım. E, herkes naif kişiliğiyle tanırdı onu. Sessiz, sakin, ağırbaşlı bir e, insandı. Sivrihisarlıydı, avukattı. bin dokuz yüz doksan dokuz iki bin iki yılları arasında milletvekilliği yapmıştı. Doğru Yol Partisi'nden. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. Politikacılarımız memlekete hizmet eden insanlar. Cenazesinde kim vardı? Vali Erol Ayyıldız'ı görüyoruz. Ahmet Ataç, Tepebaşı Belediye Başkanı, Odunpazarı Belediye Başkanı Kazım Kurt, AK Parti İl Başkanı Zihni Çalışkan'ı da görüyorum. Orada son yolculuğuna uğurladılar Sadri Yıldırım'ı. Böbrek yetmezliğinden hayatını kaybetti. seksen iki yaşındaki diyelim Sadri Yıldırım. Allah rahmet eylesin tekrar. doksan dokuz iki bin iki arasında D Y P'den milletvekiliydi. Baksan'a gidelim. Baksan'da hareketlilik var. Baksan cazibe merkezi olacak. Baksan'da yeni bir ticaret merkezi, ticaret alanı, hem ticaretin hem böyle yeme içme, işte bir takım mağazaların olduğu, konsept mağazaların olduğu bir alan düşünülüyor Baksan için. Ahmet Ataç kolları sıvadı. Yaklaşık herhalde bir ay oldu. Bunu duyduk. Baksan e, mülk sahipleri bilgilendiriliyor. Oradaki hak sahipleri bilgilendiriliyor. İşte toplantıdan bir kare. Büyük, Tepebaşı Belediye Meclisi burası. on gün önce de biz oradaydık. Basın mensupları da bilgilendirildi. Baksan projesini anlatıyor Ahmet Ataç. Bir cümle söyleyelim. Göreve geldiğimiz günden beri dedi. Çok büyük ekiple işler yaptık. Değişim dönüşümler yaptık. Fabrikalar bölgesi, Zincirlikuyu, Batıkent ve Karabayır'da güzel işlere imza attık dedi Ahmet Ataç. Bu alanlar eski zamanlara kıyasla çok büyük değer artışları yaşadı. Tepebaşı halkımızın desteği bu çalışmaların başarılı olmasında çok önemliydi. Şimdi de Baksan'da aynı şekilde bir bütünlük amaçlıyoruz diyor ve Baksan'da neler yapmak istediğini daha önce sizlere anlatmıştık. Detaylı bir şekilde e, hak sahiplerine bir kez daha anlattı Ahmet Ataç. Geçelim Yılmaz Büyükerşen cephesine. Yılmaz Büyükerşen dün çok okunan, çok paylaşılan, çok e, çok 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 her şeyi çok olan bir e, haber gönderdi bizlere. Büyükşehir Belediyesi servis etti. Büyükşehir'in bir projesiydi. Son dönemleri biliyorsunuz Büyükşehir'in kırsalda kalkınmayı amaçlı İpek böcekçiliğiyle başladı bu işler. İşler nerelere geldi? İşte biraz <clears throat> halk süt, o sütü çiftçiden alalım. İşte halk yumurta derken derken artık iş koyun, koç, kuzu, manda beslemeye kadar geldi. <laughs> Dağıtmaya kadar geldi. <clears throat> Şimdi Büyükşehir Belediyesi belediyelerle, ilçe belediyeleriyle Protokoller imzalıyor. Alpu ve Seyit Gazi Belediyesi ile imzaladı. Diyor ki dört yüz seksen adet dişi merinos ile yirmi adet merinos koçun alımını da gerçekleştirdi. Bu ilçelerde ilçe belediyelerinin belirlediği yere işte böyle e, ahırlar diyelim yapıyor. Bu düzenekleri kuruyor ve e, bunları e, inşallah tarıma, hayvancılığa, e, oradaki insanların kalkınmasına sunacak. Yılmaz Büyükerşen'e bir cümle kurak verelim. Ne diyor Yılmaz Büyükerşen? Biz kökleri köyde olan ama iş bulma umuduyla kente gelmiş, asgari ücrete çalışan genç evlatlarımız yeniden ata topraklarına dönsün, bu ülkede üretime katkı sağlasınlar istiyoruz. Bu işi nasıl yapacağını bilmeyen evlatlarımıza hayvan, fide, fidan desteklerimizde kendi işlerinin patronları olsunlar istiyoruz. Gururla çobanım, çiftçiyim diyebilen gençlerdir bu ülkenin umudu. Atatürk'ün köylü milletin efendisidir sözünden yola çıkarak yeniden köylüyü milletin efendisi yapmak istiyoruz. Çünkü kurtuluşumuz doğru tarım politikalarıyla gerçekleşecek tarımsal kalkınmadan geçiyor dedi. Kim dedi? Büyükşehir Belediye Başkanı Yılmaz Büyükerşen. Bu anlamda da sözünü fazlasıyla tuttuğunu söyleyelim. Kırsal kalkınmaya, kırsala öncelik vereceğini söylemişti. Aslında bunu iki bin on dörtte söylemişti. Oradan itibaren kırsala daha bir ağırlık verdi. Ee, iki bin on dokuzdan sonra, son seçimden sonra da hepten gaza bastı Yılmaz Hoca. Dün çok okunan bir haberimiz, Eskişehirliler olarak gurur duyduğumuz bir haberimizde Sanayi Odası Başkanı Celalettin Kesikbaş paylaştı bizlerle. Atahan arkadaşımızın haberiydi. Bakın Eskişehir ne demek? Eskişehir sanayisi. Sanayide hani işte e, iyi mi kötü mü diye tartışmalar vardı. Bakın arkadaki Arçelik, gurur duyduğumuz Arçelik'in Eskişehir Buzdolabı Fabrikası dakikada dokuz buzdolabı üretti Arçelik geçen yıl. Dakikada dokuz buzdolabı. Evet, bu arada bazı notlar da paylaştı Sanayi Odası Başkanı. Eskişehir pandemiye rağmen geçen yıl iki buçuk milyar dolarlık ihracat yaptı. Ee, söyledik bunu. Hatta bazı tartışmalar da yaşandı. Ee, işte bir takım işler bozuk dedik. Bazılarının işleri durdu. Kimininki yavaşladı ama sanayide işler kötü değil. Sanayinin çarkları e, hani bazen durdu o çok e, pandeminin ağır hissedildiği ya da ilk anda ne yapacağımızı bilemediğimiz anlarda, ama sonra çarklar döndü, ihracat oldu. Her şey biraz yolundaydı. Oraya baktık ve herkes ne dedi?
Bir mesleği olmalı insanın. Sanayileşmeye önem vermeliyiz. Hizmet sektörü bunlar bir yere kadar dedik. Eskişehir istihdamda önemli bir kayıp yaşamadı diyor. Sanayinin çarkları hiç durmadan döndü. Başka bazı bilgiler de veriyor. Ben özetlemek durumundayım bu program için. Arçelik iki bin yirmide yaklaşık dört milyon sekiz yüz bin buzdolabı üretti. Ayda ortalama dört yüz bin buzdolabı yapıyor. Dakikada, dokuz dakikada da bir buzdolabı. Bu arada Eskişehir'in Türkiye'nin havacılık ve beyaz eşyada üretim üssü haline geldiğini de söyledi Celalettin Kesikbaş. Havacılık ve beyaz eşyada. Çok yakında belki de yine Sanayi Odası'nın girişimleriyle raylı sistemler konusunda da çok iyi bir yerlere geleceğiz. Aslında çok iyi bir yerdeyiz ama böyle işte bir iki omuz hamlesi kaldı. Onları da başaracağımızı düşünüyoruz. Programı bitiriyoruz. on Şubat Çarşamba gündemi özetlemeye çalıştık. Aktaracaklarımız bu kadar. Yarın tekrar sağlıklı bir şekilde görüşelim lütfen. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.